On birlerin e, tanımını verdik. Şimdi biz bir prizmatik yüzey alalım. Bakın şimdi bir kalem dolaşıyor. Bu burası bir düzlem. E, kalemin dolaştığı yer, e, şu da doğru parçası. Bakın şimdi bu düzlemde bir düzgün altıgen çizeceğim. Altıgen oluşturacağım. E, ve o altıgeni hareket ettirerek düzgün altıgen prizma elde edeceğim. Yani burada yaptığımız şey arkadaşlar, bir prizmatik yüzeyin aslında düzlemdeki bir e, enine boyuna bir cisim olup onu e, bir e, o düzleme paralel olmayan bir doğru boyunca hareket ettirdiğinizde oluşturulan şekil prizmatik yüzeydir. Bunu anlamaya çalışıyoruz. Şimdi bir altıgen elde edeceğim ben. Evet. Evet. Şurada bir yerdeydi. Heh, şurada. Evet. Şimdi bakın burada bir altıgen elde edeceğim arkadaşlar. Şöyle oku şöyle bir çıkartayım. Evet. O altıgen gelmedi. Tamam. Şimdi bir altıgen elde ettim. Görüyor musunuz bunu?
Evet.
Tabanda. Şimdi bunun başka bir tanesini daha elde edeceğim. Başka bir altıgen daha elde edeceğim. Şimdi onu da hareket ettireceğim. Şurada bir yerde. Bunu biraz yukarıya kaldırayım. Şimdi evet. Bakın şimdi görüyorsunuz değil mi? Bu mavi doğru boyunca bu altıgeni hareket ettirdikçe arkadaşlar düzgün altıgen e, oluşturacağım. Evet. Bilginiz olsun. Şimdi bakalım. E, şimdi hareket ettirelim ve iz oluşturmaya bakalım. Şu anda şeyi görüyorsunuz programda yaptıklarımı değil mi?
Hı hı.
Bakın şimdi arkadaşlar. Ha, evet, süper, müthiş. Bakın görüyor musunuz? Aslında iki boyutlu olan düzgün altıgen bu e, mavi doğru boyunca e, hareket ettirildiğinde bakın ne oluyor? Arkadaşlar katı cisim elde ediliyor. Yani prizmatik yüzey elde ediliyor. Bunun mantığını bilmiyorum. Daha önce bu programı gördünüz mü? Tabii yine bu sizin İstanbul Anadolu Lisesi farkı ve tabii ki İsmail Hoca'nın farkı. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yaptık biz? Ne yapmış olduk Ahmet?
Hocam katı cisim elde ettik.
Evet, süper oldu değil mi? Yani o zaman tabanda biz ne yapmış olduk? Bunu döndürebilsem şu oka. Şimdi program şöyle bir şey. Şimdi ben ekran paylaştığım için program zaten üç boyutlu bir program. Grafik e, kartını zorluyor ya da benim bilgisayarım üç dört yıllık bir e, dizüstü bilgisayar. Onun için yapmak istediğim şeyler bazen tıkanıyor, yapamıyorum. Döndüreceğim aslında, döndür, döndüremiyorum şeyi. Neyse şu anda gördünüz zaten olayı. Düzgün altıgen. Pekala o zaman tabanda e, şey olsaydı Ahmet, tabanda üçgen olsaydı üçgen prizma elde ederdik. Tabanda dikdörtgen olsaydı dikdörtgen prizma elde ederdik. Biz altıgen koyduk, altıgen prizma elde ettik.
Dörtgen prizma.
Ee, yani ne yapmış olduk? İki boyutu üç boyuta taşıdık. Tamam, güzel. Şimdi devam edelim tekrar. Evet, bundan sonra evet, bakalım döndürebiliyor muyuz? Aslında geldi şu döndürme işareti. Tamam. Bu kadar yeter. Şimdi geçelim bu prizmatik yüzeyin nasıl elde edildiğini gördüğümüze göre arkadaşlar. Evet, prizmatik yüzeyin nasıl elde edildiğini gördüğümüze göre. Şimdi örneklerimize geçelim sevgili on bir D öğrencilerimiz. Evet, tekrar ekran paylaşımı. Tekrar şeye gelelim. Görüyor musunuz şu anda ekranı?
Hocam sadece şey görürüz.
Tamam. Katı cismi.
Daha demin, daha demin açtığımızı.
Tamam, süper.
Daha demin açtığımızı.
Tamam. Şimdi şey yapalım. Şimdi sorularımıza geçelim. Daha doğrusu konu anlatımımıza devam edelim buradan. Evet. Şimdi e, şu anda konu anlatımı geldi değil mi? Tanımlar geldi. Prizmalar yazıyor. Doğru mu?
Evet.
Evet, şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan anlaşıldığı gibi demek ki az önce anlatmaya çalıştığım şey tam da buydu. Bakın şimdi buraya dikkat edin. Şimdi bu üçgen tabanında üçgen olan kırmızıyla bir üçgen çiziyorum. Bu tabana dik bir doğru çizdim. D doğrusu. Bu D doğrusu boyunca bu üçgeni hareket ettirdiğimde aslında oluşan şey şöyle, az önce gösterdiğim gibi bu üçgen prizma oluşacak. Doğru mu Elif? Bu şekilde üçgen prizma. Yani yandaki prizmayı böyle elde edeceğiz. Tabandaki üçgeni ne yapıyorum?
Evet.
Yukarı aşağıya hareket ettiriyorum. Şimdi tabanda dikdörtgen varsa ne olacak Ahmet? Tabanda dikdörtgen varsa dikdörtgen prizma olacak.
Dörtgen prizma.
Tabanda beşgen varsa ne olacak? Beşgen prizma olacak. Tamam, güzel. Şimdi Ahmet burada şey çıkıyor bak. Şu biz prizmalarda bu alt tabandır. Prizmalar tabandaki düzgün çokgenin ismiyle isimlendirilir. Bu da üst tabandır. Alt taban, üst taban. Güzel. Ve bunlar birbirine eş geldi. <clears throat> Şimdi gelelim bir prizmanın açılımına. Bakın burada bir prizmanın açılımı var. Mesela bir prizmayı açtığımızda mesela burada üçgen prizmanın açılımını vermiş. Görüyor musunuz arkadaşlar üçgen prizmanın açılımını? Evet. Şimdi üçgen prizmayı açtığımızda alttaki A B C üçgeni ile e, üstteki A üssü B üssü üçgeni eş üçgenler oluyor. Yani alt taban üst taban birbirine eşit. Bir de ne geliyor arkadaşlar? üç tane dikdörtgen geliyor. O, o üç tane dikdörtgenin sebebi ne arkadaşlar? Bakın şimdi şu e, açılmamış şekle baktığınızda kırmızıyla üzerinden geçtiğim A B kenarını kısa kenar yapmış bir dikdörtgen var. Doğru mu arkadaşlar? Bunu açılmış şekilde şöyle diyelim. A B kenarına X dersem açılmış olan şekilde X neresi olur? Diğer dikdörtgenin kısa kenarı olur. Sonra şu A C uzunluğuna başka bir renk alayım arkadaşlar. A C uzunluğuna B diyeyim. Bu A C uzunluğu B ise yine açılmış şekilde de burası B olur. Şimdi gelelim arkadaşlar B C uzunluğunu. Onu da maviyle gösterelim.
B C uzunluğuna biz Y dersek B C uzunluğu şurada Y kadar olur. Var mı itirazınız burada arkadaşlar? Şeklin açılmasına. Pekala, o zaman buradan şey geliyor karşımıza. Evet, şurası C kadar olacak. Burayı yazalım. Evet. Hatta şöyle yapalım. Evet. Evet, şurası C kadar olacak. Onu da yazalım. Evet. Tamam. Şimdi o zaman bir şey soracağım size. Bu prizmanın e, yanal alanından bahsetmeye kalktığımızda bir yanal alan vardır, bir de tüm alan vardır. Bu prizmanın yanal alanı, yanal alan arkadaşlar prizmanın etrafını saran, üst taban ve alt taban hariç prizmanın etrafını saran şu üç tane maviyle taradığım üç tane dikdörtgendir. Şimdi aslında bu üç tane dikdörtgenin, dikkat edin arkadaşlar, prizmanın yüksekliği uzun kenarı oluyor. Onu sarıyla gösteriyorum. Bakın prizmanın yüksekliği H. Ahmet, görüyor muyuz sarıyla çizdiğim H'ı?
Evet, evet hocam.
Bu aynı zamanda açıldığındaki bu dikdörtgenlerin uzun kenarı oluyor. Doğru mu? Heh.
Hı hı.
Diğer kenarları da ne? A B C üçgeninin üç farklı kenarı aslında o dikdörtgenlerin de diğer kenarları oluyor. Yani hatta X, X yazmıştım. Bakın şurası ne olacak? Şurası X'ti. Şurası B'di, burası C'di. O zaman biz şöyle diyebilir miyiz Ahmet? Burada yanal alanı hesaplarken X çarpı H, şu birinci, bakın içine bir yazıyorum kırmızıyla. Birinci dikdörtgenin alanı. İkinci dikdörtgenin alanı yeşille B demişim. B çarpı H. Öbürüne de C demişim. C çarpı H. Aslında biz bunu H parantezine alırsak Ahmet, X artı B artı C, yani aslında bu ne? Üçgenin çevresi oluyor. O zaman bakın altta şimdi bunu söyleyecek bize. Yanal alanı hesaplarken siz diyecek. Yanal alan eşittir. Y A ile gösterelim. Yanal alan eşittir. Tabandaki çokgenin çevresi, çevre çarpı prizmanın yüksekliği. Bu yazdıklarımı okuyabiliyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
Evet, şimdi birazdan soru çözümüne geçeceğiz. Şimdi bu açılmış haliydi. Tabii biz burada üçgen prizma açtık. Dikdörtgen prizmada açılımına bakabiliriz. Altıgen prizmanın da açılımına bakabiliriz. Şimdi birazdan bakacağız zaten. Şimdi soru çözümlerine geçmeden e, bunu not alabilirsiniz. Ya da ben size atarım bunu, sorun değil. Şimdi soru çözümüne geçmeden arkadaşlar e, şey yapalım. E, bu birkaç tane belki örnek çözelim bununla ilgili. Evet, biz burada şimdi şuraya kadar olan kısımda sevgili on bir C öğrencileri neyi anlatmış olduk? Prizmatik yüzeyin nasıl oluşturulduğunu anlatmış olduk arkadaşlar. Şimdi soru çözümlerine bakalım. Biraz örnek çözelim. Soru çözümlerinde de daha sonra görüşeceğiz. Şimdi örneklere.